Ben gibi olanlardan, çete bulanlardan, onu alanlardan gelip geçip bak buradan.
Ben gibi olanlardan, sağı yananlardan, kepçeyle atanlardan, kumla duranlardan. Gelip geçip uğrarsın, binemezsin Urus'a. Şunu bil, şunu bil, biz kazıyoruz burada. Pervana kate aslında az binsen mi yazlar. Bile sana bakarlar, bu da işten anlar. Kafada yamuk, çamur üstümde arma. İlla inşaata gel, sahne burada karma.
Bizde ekskavatör var, bizde kat var, kat var. Gel de saya bak, yer yarılır patlar. Bizde ekskavatör var, bir kepçe dünyada.
Şunu bil, şunu bil,
bize karşı kim var?
Gelen sorar kaç ton, ben derim maston çok iş. Zemin sert mi yumuşak mı fark etmez, tek diş. Palet sesinin duman kokusu işte. Dünya sana playground, bana tozlu bir tahta. Gel sen de yanımıza, katile miyavla. Beton duman içinde selfie çek havla. Kule değil ruhumuz yükselir yine darbe. Kepçeyle yazdım adımı, kaldırım oldu harbe.
Bizde ekskavatör var, bizde kat var. Gel de saya bak, yer yarılır patlar. Bizde ekskavatör var, bir kepçe dünyada.
Dünyada, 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 dünyada.
Şunu bil, şunu bil, bize karşı kim var? Bizde ekskavatör var, bizde kat var. Gel de saya bak, yer yarılır patlar. Bizde ekskavatör var, bir kepçe dünyada.
Dünyada, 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 dünyada.
Şunu bil, şunu bil, bize karşı kim var?